Bugün günlerden on dört Nisan iki bin yirmi beş. Besleme noktamıza yine geldim. Burada ilk defa bir can, yeni bir can gördük. Bir bakalım. Bir de dişi. Kızım. İlk defa gördük bunu burada. Şimdi bizim siyah beyaz da ürkek kızımızı daha göremedim ama mamalarını boşalttım. Seni ben bir sevebilir miyim? Ya, seni ben bir sevebilir miyim? Bir gel. Bir gel, korkma. Korkma, benden sana zarar gelmez. Sen bir yere kaybolma kuzu, tamam mı? Bak burada iki tane daha arkadaşım var. Ben her gün buraya geliyorum. Tamam mı? Mamanı döktüm. Suyun da var. Hadi yat bakalım, bir başını okşayayım senin. Aferin sana. Aferin sana. Dediğim gibi daha yeni görüyorum bu canı. Ama dünyalar güzeli bir kız. Bizim en son buradan aldığımız kıza benziyor biraz. Ürkek. Aferin kız sana. Sen bir gel. Hadi gel, bak mama var burada, gel. Bizim siyah beyaz da ürkek kızı göremedim. Ha, siyah beyaz oğlum orada. Olur. Ben de size bakacaktım ha. Ürkek kız da buralarda bir yerdedir. Ya şöyle göstereyim, mamamız vardı. İçeriye döktüm mamayı. Bugün yarın yeter. Şurada biraz suları var. Bir orada da iki kapta sular var. Siyah beyaz oluş bir sevdir kendini ama. Kaçma içeriye. Hani ürkek kıza da bir bakayım. Buralarda mı? Ah, tamam, iyi iyi. Vallahi sevindim. Ürkek kızımız da burada. Siyah beyaz yakışıklı oğlumuz burada. İkisini de bir seneden fazla oldu. Hani kaç? on dört on beş ay olmuş herhalde aşağı yukarı. Beslemeye başlayalı. Onlarca can kayboldu gitti burada. Bir ikisi kaldı. Bunlar da Allah'tan içeride saklanıyor. Bir bakalım hafta sonu kulübelerini de bu tarafa içeriye alabilirsek. Ya dışarıdan gözükmesinler. Bunlara zarar gelmesin. İnşallah en kısa zamanda kulübeleri bu tarafa taşıyabilirsek. Mamalarını, sularını. Burada rahat etsinler. Öyle mi olur? Ha, benim yakışıklı oğlum. Siyah beyaz bir sevdirseniz kendinizi ne var? Hadi Allah'a emanet olun kuzular. Ben bak mamanızı döktüm, suyunuz var, tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun kuzular. Bak kızımız da burada. Hadi sen de Allah'a emanet ol. Arkadaşlarının yanına geç, tamam mı kuzu? Bak onlar sana sahip çıkar. Onlarla arkadaşlık et, tamam mı kızım? Hadi ben yarın yine yanınıza uğrarım. Hadi görüşmek üzere inşallah.